Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle gezinirken, yani internette Android ile ilgili araştırmalar yaparken uygulama buldum. Bunu hemen sizle paylaşmak istedim. Çünkü biliyorsunuz ben Android üzerinden yayın yapıyorum. Bu yayınlarımda da ne yazık ki ses yansıtmada her zaman için bir problem var. Bu problemin çözümüyle ilgili araştırma yaparken Douwan diye bir uygulamaya denk geldim. Bu uygulamada şöyle kabloyla telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Aynı anda ses ve görüntüyü yansıtabiliyorsunuz. Yaptığım denemeler ve testlerde, yansıtmalarda ses konusunda hiçbir sorun yaşamadım. Halen PUBG'de ses dahi kasmada bir sorun yaşamıyoruz. Çok basit uygulamanın kurulumu. Hani uygulama ücretli bu uygulama ama ben size yardımcı olmak için aşağıda bu uygulamaya ilgili bir link paylaşacağım. O linkten girip indirebileceksiniz. İsterseniz hani ikinci bir video da çekerim. Bir telefondan da bir video daha çekerim ardından nasıl indireceğinizle alakalı. Çünkü orada da bir arkadaş, uygulamayı paylaşan arkadaş böyle bir takip şeyi koymuş. Onları falan açıp güzel bir şekilde size bunu uygulamayı sunacağım. Ben denemelerimde ilk başta birkaç kurulum denemesi yaptım. Watermark mı ne diyorlar? Hani uygulamanın reklamıyla bir şekilde yayın yapabiliyorsunuz. Aylıkta 9 yıllık burada yazıyor zaten. Ücretsiz de yani ekranda Douwan reklamı geliyor ama ücretli kısımlarda yani aylık bir yıllığına 9-10 dolara bir yıllık bir daha alabiliyorsunuz. En güzel yanı şöyle, yani 90 FPS'e kadar eğer cihazınız destekliyorsa 90 FPS'e kadar yayınları verebiliyorsunuz. Yani onlar çok güzel. Ayarlarını vesaire de size göstereceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Çok uzatmayayım. Hani uzun bir video olmasını istemiyorum. Kısa tutacağım. Bu arada arkadaşlar kanal yeni. Bu kanalda her zaman teknik ve teknik bilgiler paylaşacağım. Yararlı olacak bilgiler paylaşacağım. Aynı zamanda nasıl yayıncı olabileceğinizle ilgili çok güzel tüyolar vereceğim. Aşağıya da link ekliyorum. Aşağıya da bir link ekliyorum. Bigo Live'da yayıncı olabilirsiniz. Şartlar çok basit. Yayıncılıkla ilgili bilgi almak isterseniz yine aşağıda Discord kanalımıza gelerek oradan bilgi alabilir. Yayıncılığa başvuru yapabilirsiniz. Zaten çok basit. Yani sadece bir demo çekiyorsunuz. Demonun sonucunda da yayıncılık başvurunuzu biz gönderiyoruz. Gönderdikten sonra büyük ihtimalle %90 ihtimalle yayıncı oluyorsunuz. Aylık 40 dolarla 3000 dolar arası bir maaş alıyorsunuz izleyici sayınıza göre. Bigo Live yeni bir platform, o yüzden bütün yayıncılar kabul ediyor. Bence denemenize fayda var. Şimdi bu konuyu çok uzatmadan hemen Douwan uygulamasıyla nasıl yayın yapabiliriz onu göstereceğim size. Şimdi benim size vereceğim dosyanın içindeki Douwan setup dosyasını kuruyoruz. Bunun kurulumunu yaptıktan sonra da devamında geçeriz. Evet diyoruz. Next. Gelenlere next next diyerek kurulumu gerçekleştiriyoruz. Yalnız burada şöyle bir nokta var. Kesinlikle kurulumdan sonra uygulamayı başlatmıyorsunuz arkadaşlar. Başlattığınızda Run the Douwan yazısındaki tiki kaldırıyorsunuz. Kaldırmadan başlattığınızda yani crack olayı olmuyor. O yüzden iptal edin. Douwan crack klasörüne girin. Douwan exe ve diğer dosyayı kopyalayın.
Yeni kurmuş olduğunuz Douwan'ın dosya konumunu da açıp böyle büyütelim anlamanız için yapıştır diyorum. Hedefteki dosyaları değiştir. Bunu geçerli ögeler için, herkes için yap. Şu an dosyayı crackledik. Tamam. Tekrardan Douwan uygulamasına giriyorum. Uygulama ilk atışta biraz geç geliyor gibi. Şimdi Sign Up'tan, tamam mı? Random bir mail. Evet. Random bir şifre. Sign in diyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Bakın. Burada direkt VIP versiyonuna geldiniz. Tamam. Telefondan yapmanız için burada hemen Quick Start Guide sekmesine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra cep telefonunuza geçiyorsunuz. Şöyle ben ekrana daha önce bahsettiğim ekrana şöyle kenardan vereyim. Burada da benim Android ekranım. Burayı biraz büyütebilir miyim? Şöyle tam ekran olarak size vereyim. Burada barkod okuyucuya geliyoruz. Tam ekrandan da çıkalım. Yani burada sizin için sıkıntı olabilir. Şimdi barkod okuyucuyu açıyoruz. Barkod okuyucuyu açtıktan sonra Google'da Douwan uygulamasına giriyoruz. Android Phone diyoruz. İndir. Yükle. Burada dikkat etmeniz gereken noktalar var arkadaşlar. Bunları hep birlikte size anlatacağım tek tek. Uygulamayı aç dedikten sonra normal, yani Type-C kablomuzu, normal Play kablomuzu bu şekilde bağlantısını yapıyoruz. Ondan sonra diğerini de kablonun bu ucuna bilgisayarımızın herhangi bir USB girişine takıyoruz arkadaşlar. Hemen şarj geldi. Douwan tamam dedik. Uygulamayı kullanırken dedik. Şimdi başlat dedik. Bakın. Şimdi arkadaşlar buraya oyun ekranımız geldi. Douwan uygulaması bu şekilde çalışıyor. Bu ekranlar sizin önünüze geldikten sonra yalnız arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken nokta, ayarlara girdiğinizde hiç kimsenin USB hata ayıklama, yani geliştirici modunun kapalı olması, USB hata ayıklama, USB debug dedikleri hata ayıklamanın kapalı olması lazım. Kesinlikle açmıyorsunuz. Ondan sonra normal oyunumuza geliyoruz. Oyuna geldikten sonra zaten burada oyun sesini rahat bir şekilde duyacaksınız. Bak duyduğunuz gibi arkadaşlar direkt oyun sesi.
Oyun sesi tık tık bilgisayarda yansıtmış bir şey. Ekstra herhangi bir uygulamaya ihtiyacınız yok. Ekstra herhangi bir cihaza ihtiyacınız yok. Gidip 3000 lira verip Elgato almanıza ihtiyaç yok ki. Benim cihazım Mion 5G. Yani benim de HDMI desteği yok cihazın. 12 GB RAM olmasına rağmen HDMI desteği yok. O yüzden de başka bir şeyde ihtiyacınız yok. Bakın seste bir sorun yok. Ses gayet net. Zaten bunu siz de duyacaksınız. Bak silah seslerinde vesaire herhangi bir ses bozukluğu, herhangi bir ses gecikmesi hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde telefonunuzun ekranını rahat bir şekilde Douwan'a yansıtabilirsiniz. Şöyle kısa bir şekilde diğer özelliklerinden bahsedeyim. Arkadaşlar iOS için de aynı şeyler geçerli. Telefonla vesaire yapabilirsiniz ama iOS'ların çoğu 60 FPS desteklediği için burada. Burada kurduktan sonra FPS'i, telefonunuz kaç FPS destekliyorsa bunu yapabilirsiniz. Benim telefonum 90 FPS destekliyor. Mikrofon enable dediğinizde telefon mikrofonundaki sesleri alır ama çok çevre gürültüsünü aldığı için çok sıkıntı oluyor. Bu konuya dikkat etmeniz lazım. Yine telefonun wireless de aynı şekilde. Wired dediği kablolu bağlantı, wireless dediği zaten bildiğiniz gibi Wi-Fi bağlantısı. İkisinde de 90 FPS seçip kaydediyoruz. Bu şekilde temiz bir kurulum yapmış oluyoruz. Aynı zamanda OBS'e gelip tekrardan OBS'e geldiğimizde nasıl ekran yapacağımızı görelim. Pencere yakalama diyoruz. Buradan telefon var, random bir şey yazalım gitsin, çok önemli ya. Buradan Douwan Mion. Benim telefonum Mion olduğu için Mion. Sizinki farklı şeyler çıkabilir. Onlara dikkat edin. Mion'u seçiyoruz. Şöyle dönüştürden ekrana genişlet diyoruz. Alt tuşuna öncelikle bakın, alt tuşuna basarak ekranı bu şekilde kesiyoruz. Yani bu şekilde kullanabilirsiniz. Komple ekrana dağıtabilirsiniz ama bu şekilde çok hoş bir görüntü olmuyor. Şöyle ben size ekranı göstereyim. Mesela altına bir overlay ekleyebilirsiniz. Yani mesela benim yaptığım gibi. Buradan özellikleri diyorum. Tekrardan benim yaptığım gibi altına overlay ekleyip çok harika bir görüntü alabilirsiniz. Sesinizde herhangi bir sorun olmaz. Çok müthiş bir şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Benim şimdilik anlatacaklarım bunlar. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıdan yorum olarak belirtin. Elimden geldiği kadar bu konularda size destek vermeyi sürdüreceğim. Bununla alakalı sorularınız olur, değişiklikler olur, güncelleme olur, paylaşımlarını yapacağım. Uygulamaları indirmek için, gerekli dosyaları indirmek için aşağıdan linkten dosyaları indirebilirsiniz.
Dosyanın nasıl indireceği ile ilgili kısa bir video çekerim. Hani o videodan sonra da rahat bir şekilde uygulamaları indirebilirsiniz. Zaten herhangi bir farklı bir sunucuya, link kısaltma servisine oradan oraya atla, oradan oraya atla öyle bir şey koymayacağım. Direkt uygulamaya gireceksiniz. Google Drive'a koyarım. Birkaç yere upload ederim uygulamayı. Rahat bir şekilde kullanırsınız. Herhangi bir virüs vesaire bir şey yok. Zaten benim şu an gördüğünüz gibi yani Windows güvenlik açık. Çünkü ben çok dikkat ederim. Benim bir sürü hani bilgilerim olduğu için her zaman güvenliğim açık. Siz de bu şekilde arkadaşlar kayıt alarak rahat bir şekilde oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.